Senin var mı? Mazeret fırsat çok. Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, Şubat ayı olan meclis toplantısı 1. birleşim 1. oturumunu açıyorum. Mazeret nedeniyle katılamayan İdris Öz, Hasan Ali Akşit, Selman Tutkun ve Muhterem Kurban'ın mazeretli sayılmasına oylarını sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. 3, 4. Çoğunluğumuz var. Evet, sizlere tebliğ edilen gündeme geçmeden önce bir ek gündemimiz var. Bunu okuyorum.
Çameli Belediye Meclisi Başkanlığı'na 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8. maddesi ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 26. maddesi gereğince Denizli ili Çameli ilçesi Bıçakçı Mahallesi 186 ada bir parsel ile ilgili hazırlanan teklif No 201.044.852 numaralı 1/1000 ölçekli Bıçakçı Mahallesi Uygulama İmar Planı'nda trafo alanı amaçlı plan değişikliğinin Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 8. maddesi gereğince 2024 yılı Şubat ayı olağan meclis toplantısı gündemine alınmasını teklif ve arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Evet, önergenin gündem alınmasına oylarını sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. Sizlere tebliğ edilen iki gündemle beraber üçüncü gündemimiz TOKİ'yi de ilave ettiğimiz zaman Şubat ayı gündemimizin toplam 3 maddeden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. Evet, birinci gündem maddemiz.
Fen İşleri Müdürlüğü'nün protokol imzalanması konulu yazısı. Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 38G ve 75. maddeleri gereğince Belediye Başkanlığımız ile Denizli Valiliği arasında yapılacak olan Karabayır Mahallesi'nde yapılması planlanan sosyal tesis, yemek pişirme yeri, bulaşıkhane ve depo yapım işi için protokol imzalanmak üzere yetki verilmesinin belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Cevizli Mahallesi ile ilgili Denizli Valiliğimizle bir görüşmemiz olmuştu. Cevizli'deki sosyal tesisimiz şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan üstlendiler. Şu anda yapımı başlandı. Devam ediyor. Çelik kısmı tamamlamak üzere bildiğim kadarıyla. Ardından da işte muhtarlık, yemekhane, WC'ler yapılacak. Dolayısıyla şu anda sosyal tesis ihtiyacımız olan bir Karabayır, bir de Ericek Mahallesi kaldı. Karabayır'la da ilgili de Sayın Valimizle görüştüğümüzde sağ olsun buraya 1,5 milyon bir para aktarmakla ilgili protokol yetkisini sizden isteyeceğiz. Karabayır Mahallesi'ndeki de sosyal tesisi protokol imzaladıktan sonra da ihaleye çıkaracağız inşallah. Dolayısıyla Denizli Valiliğimizde protokol yapılması ile ilgili şahsıma yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz.
Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün satış konulu yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E fıkrası gereğince mülkiyeti belediyemize ait ekli listede belirtilen taşınmazların satışı hususunun belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Evet arkadaşlar, bu gündemi özellikle açıklamak istiyorum. Arsa satmakla ilgili bir niyetimiz yok. Böyle ihtiyacımız yok. Yani herhangi bir cari ödemelerle ilgili vesairesini çok şükür borçlarımızı ödüyoruz. Sanayi bölgesinde 11 tane bir arsamız var. Biz daha önce burada değişik meyve sebze alım yeri, belediye fırını gibi projelerde kullanmak üzere burayı hep çalışmalarımıza muaf tuttuk. Ama şu anda geldiğimiz noktada sanayi esnafıyla özellikle görüştüğümüz zaman bizim artık sanayi sitemiz dar geliyor. Esnaflarımıza yetersiz. Dükkan sıkıntımız var. Ki gelecek dönemde inşallah ikinci sanayi sitesinin açılmasıyla ilgili bir çalışmamız var. Aynı zamanda da bu ay eğer yetiştirebilirsek, Büyükşehir Meclisi'ne gönderebilirsek bu bölgede bir plan değişikliği tadilatımız var. Plan değişikliğinde de küçük sanayi alanını genişletebileceğimiz kadar genişlettik. Orada bir alan kazanmış olacağız. Buradaki 11 arsayı da yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda yaş meyve sebze alım yerini yaptığımız zaman başka bir bölgede yer bulduk. İnşallah gelecek dönemde belediye fırını ile ilgili bir çalışmamız olacak. Bunu da yeni sanayi alanında düşünüyoruz. Dolayısıyla esnaflarımızın acil olarak dükkan yapması, oradaki sanayi esnafını rahatlatmak anlamında yoğun bir talep var. Onların taleplerini karşılamak anlamında bu arsaları satışa çıkarmayla ilgili meclisimize getirdik. Takdir sizlerin. Bu konuyla ilgili bir satış kararı alacağız. Ama şunun bilinmesini özellikle isterim. Sanayi esnafının dükkan yokluğundan yoğun bir şekilde talep geldiği için bu kararı alıyoruz. Bu konuyla ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yoksa sanayi sitesindeki mevcut arsalarımızın yeni dükkan yapılmak üzere satışını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. Arkadaşlar şey neredeydi? Oturum kağıdı nerede imzaladınız?
İkincisi mi?
Yok, birincisi. Birincisi. Evet. Değerli meclis üyelerimiz, Şubat ayı olağan meclis toplantısı birinci birleşim birinci oturumunu kapatıp ikinci oturumumuzu İmar Komisyonumuzun çalışması anlamında 10 dakika ara verilmesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler oy birliğine kabul edilmiştir. 10 dakikada çay söylerseniz çay içeriz gençler.